Merhaba arkadaşlar. Bugün uykuyla alakalı video yapıyorum. Daha doğrusu uykusuzlukla alakalı. Arkadaşlar beni eskiden beri takip edenler bilir. Benim çok uzun zamandır bir uykusuzluk problemim var. 3 sene çok büyük eziyetler çektim, böyle resmen uyumadan yaşadım. Artık denemediğim acayiplik kalmadı. Doktora da gittim. Hani bilumum böyle ilaçlar da verildi. Bir takım şeylerin yan etkileri oldu. İşte bunlardan bahsedeceğim size. Bundan evvel bir video yapmıştım. Mutlaka o videoyu izleyin. Yani şu tepeye koyuyorum o videoyu. O videoyu izledikten sonra bu videoya devam edin. İlk söylemem gereken şu. Bir kere yaptığınız şeyler kadar beslenmeniz de çok önemli. Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Yani uyarıcı besinlerden bir kere biraz uzak durmaya çalışın. Mesela ben arada bir Cola Zero içerdim. Cola Zero'yu tamamen artık çıkardım hayatımdan. En son Cola Zero'yu ne zaman içmişimdir? Herhalde 4-5 ay evvel falan. O kadar içmiyorum. O da gene böyle bir 4-5 aylık periyodun ardından içilmiştir. Damak zevki olarak çok sert kahveden hoşlanıyorum. O damak zevkimden vazgeçtim, feragat ettim uyku uğruna ve artık daha hafif kahve içiyorum. Ve de 2-3 tane kahve içerdim. Artık bir tane kahve içiyorum. O da sabah erken saatte içiyorum. Gün ortasında dahi içmiyorum ki uykumu kaçırmasın. Zaten böyle yani pre-workout, işte enerji verecek başka şeyler falan kesinlikle kullanmıyorum. Kardiyo yapacaksam öğlene kadar olan saatlerde yapmaya çalışıyorum ki nabzım düşsün belli bir saate kadar. Belli bir saatten sonra rahatsız edecek yiyecekler yememeye çalışıyorum. Eskiden benim işim çok yoğundu. Yani gerçekten çok yoğun günler geçiriyordum. Bu yoğunluktan yatamıyordum ben. Yani benim yatmam sabah 4'ü buluyordu ve tekrardan sabah 8.30-9 gibi kalkmam gerekiyordu. Evet, sıkı takipçilerim bilirler. Ben ne iş yapıyorum? Arkadaşlar küçük bir prodüksiyon şirketim var. Reklam filmleri, tanıtım filmleri çekiyorum. Bilim bu tip şeyler. İşte yoğun olduğumuz dönemde zaten böyle bir anda böyle kampa giriyoruz. Biz yılın her dönemi yoğun olmuyoruz. Çünkü o iş geldiği zaman da direkt olarak kampa giriyoruz. Bu yüzden çok uykusuz kalmıştım. Ve sonrasında sabah 4'te böyle işim bittiği zaman yatmaya çalıştığımda da yatamıyordum. Sabah 6'dan 7'den evvel uyuyamıyordum. 8.30'da tekrardan işim oluyordu. En azından telefonlar geliyor. Telefonlara cevap vermem gerekiyordu falan. Yani alt üst olmuştum. Sonrasında iş temposu normale döndü. Fakat benim uykum normale dönmedi. Ben yani gece 1 falan gibi böyle yatağa yatıyordum. Kıvranıyordum. Artık sabah 5'lerde 6'larda uyanıyordum. O dönemde bir arkadaşım melatonin kullan dedi. Hatta doktordu, yani kendisi nöbet zamanları kullanıyordu melatonini. Daha doğrusu nöbeti olmadığında ve uyuması gerektiğinde kullanıyordu. Bakın o dönemde kullandığım melatonin. Şöyle göstereyim.
Bu GNC'nin 3 mg olan melatonini. İlk zamanlar iyi gelir gibi oldu. Böyle hani böyle bir şey yapıyorsunuz, alıyorsunuz. Bir saat sonra falan böyle bir esneme geliyor hafiften. Diyorsunuz ki bir gideyim yatağa bakayım ne olacak. Yatağa gidiyordum. Hakikaten uyuyorum. Ama şöyle bir şey var. Uyuyorum ama 3 saat uyuyorum. Yani 3 saatten fazla bana etki etmedi. 3 saat sonra uyanıyordum. Kahve zaten azaltmıştım kahveyi. İyice artık böyle çok hani düşük ölçekte ve günde bir tane kahveye düşürdüm. O da biraz daha etkiledi, biraz daha rahatlattı. Bu arada şöyle söyleyeyim. Melatoninin bir takım böyle enteresan yan etkileri var. Ben şimdi herhangi bir bilimsel araştırmadan size bahsetmiyorum. Kendi yaşadıklarımdan bahsediyorum. Yan etkileri uzun kullanımda beni biraz agresif yaptı. Ben çok böyle hani sinirli yapıya sahip bir insan değilim. Hani hayatta belli kırmızı çizgilerim var. O kırmızı çizgiler geçilmediği sürece ben kolay kolay sinirlenmem. Ancak bu melatoninden sonra, belli bir kullanımından sonra beni böyle aniden parlayan bir insan haline getirdi. Bunu da Ertuğ Evrekli ile konuşmuştum ben. Antrenör Ertuğ Evrekli. Ertuğ biliyorsunuz üniversitede akademisyen, bu biyoloji konusunda uzman kendisi. O bana hormon dengesini bozmuş olabileceğimi söyledi. Bu melatonini sürekli kullanarak. Ben korktum, kestim. Tahlil yaptırdım. Tahlilde bir şey çıkmadı ama tahlili ben yaptırana kadar bir iki ay geçti, üşengeçlikten gittim gidiyorum falan derken o sırada bir şey çıkmadı. Fakat melatonini tamamen kestikten sonra benim bu asabiyetim tamamen geçti. Sonrasında tekrardan işte artık 3 saat 4 saat uyuyorum falan böyle, işte gece 1'de yatıyorum, sabah 4.30'da kalkıyorum. Yani çok da sıkıcı bir şey. Spor salonu kapalı, her yer kapalı, yiyecek bir şey yok. Böyle ortalık sessiz, hani böyle hani rahat rahat hareket edemiyorum. Dışarı bakıyorum, dışarıda kimse yok falan. Yani sıkıcı bir durum hakikaten yani. Uykusuzluk kötü bir şey. Hayır bir şey değil. Bir ertesi günde tam iş saatinde öğle vakitlerinde böyle esnemeye başlıyorsunuz. Yani insanlar diyorlar ki ya herife bak, hani herhalde gece hopluyor zıplıyor bara pavyona gidiyor. Alakası yok halbuki, ölüyorum uykusuzluktan. Yani uyuyamıyorum işte, yani çok fena bir şey ama anlatamazsınız kimseye. Sonrasında dedim ki ben melatonine ara ara devam edeyim. Çok sevdiğim bir arkadaşımdan, Tolga'dan sağ olsun. Amerika'dan sipariş ettim. Türkiye'de yoktu çünkü. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Advanced melatonin diye geçiyor. 10 mg. Direkt fil bayıltan yani hani bununla zaten uyumuyorsan arkadaşlar bunu aldım. 2 gün yerimden kalkamadım. Yani böyle 2 gün hakikaten arada tuvalete gitmek için, arada bir şeyler yemek için kalkıyordum, sonra geri geliyordum, yatıyordum tekrardan. Bu da olmadı. Başka bir arkadaşım yarım almamı söyledi bunu. Fakat haplar o kadar küçük ki hani ikiye kırmak çok zor. Dedim ki ya bir şekilde çözmem lazım benim şunu melatoninsiz falan. Sonrasında diyetisyen Coşku Mutlu'ya sordum. Dedim ki abi böyle böyle ben hani melatoninle çözemedim işi. Böyle yan etkiler de yaptı. Bu arada melatoninin bir yan etkisi daha var. Çok enteresan. 10 miligramda yapmıyor ama 3 miligramda yapıyor.
Arkadaşlar deli gibi tuvalete kalkıyorsunuz. Yani çişe kalkıyorsunuz, çok affedersiniz. İnanılmaz bir su attırıyor. Bir şey yapmasam, tuvalete kalkmasam adam gibi uyuyacağım belki ama o kadar çok tuvalete gidiyorum geliyorum ki tuvalete gidip gelmekten bu sefer de uykum bölündü. En son artık Coşku dedi ki yani yediğinle içtiğinle alakalı dedi. Yani biraz daha böyle sebze ağırlıklı tüketmeye çalış. Biraz daha proteini azalt. Zaten dedi kahveyi azaltmışsın, çayı azaltmışsın. Birçok şeyden gerçekten feragat ettim artık uykumu düzene sokayım diye. Arkadaşlar en son ne buldum biliyor musunuz? Ben eğer gece 11.30-12 aralığı esnasında yatarsam sabaha kadar uyuyabiliyorum. Yani arada belki bir kere tuvalete kalkıyorum. Ancak saat 12'yi geçtiği anda ben bir anda böyle bir temizleniyorum, bir arınıyorum, bir refresh oluyorum ve hiç uyku yok. Cin gibiyim. Bunu çok uzun zaman sonra keşfettim. Çünkü yani insan niye 11'de yatsın ki veya 11.30'da? Artı bir de şöyle bir şey var. İş vakti benim ya işim bitmiyor o saatte. Hani bizim işin bir saati olmadığı için bir de hani bizim piyasa genelde geceleri ayakta. Hani millet 12'lere kadar uyuyor öğlenleri. Ve arkadaşlar şu olayı da ne zaman keşfettim? Bu korona muhabbetine ne zamanki karantinadan dolayı karantinada kalmamız gerektiği için evlerde duruyoruz. İş yok, güç yok, hiçbir şey yok. Arada erken yattım. Bu erken yattığım dönemde fark ettim ki ben uyuyabiliyorum. Ve öyle bir hale geldim ki uykum inanılmaz düzenli bir hale geldi. Artık uyku problemim yok. Meğerse benim problemim buymuş. Yani ben eğer o çıtayı aşarsam bitiyor. Sabaha kadar ayaktayım. Sabah 6'ya kadar ayaktayım. Ama 12'den evvel yatarsam uyuyorum. Hiçbir problem yok. Ne melatonin ne başka bir şey. Hiçbir şeye ihtiyacım yok şu anda uyumak için. Kendi tecrübelerimden anlatmak istediğim buydu. Arkadaşlar bir uyku probleminiz varsa gerçekten bir kağıda yazarak, çünkü unutuyor insan, bir kağıda yazarak denediğiniz şeyleri liste yapın. Bunu denedim olmadı, bunu denedim olmadı, bunu denedim olmadı. Bir de neler deneyebileceğinizi oturun düşünün. Yani ben şansa şu dönemde şu korona virüsü musibeti yüzünden erken yattım. Neden? Çünkü erken yatabildim. Yani normalde yatamıyorum bu saatlerde. Ama bundan sonra virüs bittiği zaman da artık ne yapacağım? Erken yatacağım. Onun yerine erken kalkıp iş yapacağım. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım işinize yarar. Yani umarım en azından birilerini kurtarırım. Benim gibi, benim durumumda olan birilerini kurtarırım. Bu arada videoyu kapatmadan evvel şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar uyku doktoru buldum bir tane. Uyku doktoru Tekirdağ'daydı. Tekirdağ'a gitmeye üşendim.
Daha doğrusu vaktim de olmadı gitmeye. Vaktim olduğu dönemde de zaten virüs muhabbeti çıktı ortaya. Virüs muhabbeti çıkınca zaten artık Tekirdağ'a gidilecek bir durum kalmadı. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi umarım işinize yarar. İşinize yaraması için bunları anlatıyorum size. Evet, o zaman görüşürüz. Ha, bu arada eğer aklınızda bir şey varsa veya bu uykusuzlukla alakalı yaşadığınız bir şey varsa arkadaşlar lütfen üşenmeyin, yorumlara yazın. En azından yorumlarda başka insanlar da okur ve başka insanlara da fikir olur bu durum. Ya da bana da fikir olur. Ben bir şey öğrenebilirim belki sizlerden. Evet, o zaman son kez görüşürüz.